Evet, bir beş dakikada geçen elli dakikalık bölümün daha sonuna geldik Tuna. Yani bunu bunu yaşamayı özlemişim, onu fark ettim.
Evet. Yani sen ne diyorsun başka? Dizi yok ya yaşadım bunu.
Değil mi?
Kesinlikle yok. Çok uzun yıllardır da yok.
Aa, ne zaman bitti lan falan oluyorsun değil mi böyle izlerken? Aa, aa bitti. Better Call Saul altıncı sezon üçüncü bölüm incelemesine ve övümüne hoş geldiniz.
Evet.
Sizin yorumlarınızla bölümler gerçekten çok daha keyifli oluyor. Şimdiden kanalı önceki iki bölümü sevdiyseniz, sevdiyseniz konuşamadım. Abone olun, takip edin, like atın, yorum yapın ki ben ciddi söylüyorum yorumunuzu çok daha fazla bekliyorum.
Hı. Evet. Bu arada
Çünkü bilmediğim birçok şey öğrendim yorumlar sayesinde. Teşekkür ediyorum bu arada.
evet yani çok hızlı izlemiştik. Bu bölüm mesela sindirdim bayağı. Bu bölümde sıkıntım yok. Ama o bölümleri çok hızlı izlemiştik. Mesela o dişçi açıklamasını yapan arkadaşa teşekkür ediyorum sağ olsun.
Değil mi ya? Değil mi ya?
Evet evet yani onu, onu çünkü
Biz nasıl kaçırdık oğlum? Adam ağız basparaya baya. Yani bak o
hayvan gibi de soruyor. Yavaş yavaş soruyor. Nasıl oldu şey.
senin ve izleyicilerin huzurunda Vince Gilligan'dan özür diliyorum. Vince abi özür dilerim senin yeteneğini sorguladığım için. Adam meğersem o sahnede Lalo Salamanca'nın o kadar zeki bir adam ki bu.
Hı hı.
Böyle bir durum olursa bu herifi yerime koyacağım diye herife diş yaptırmış.
Hı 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 hı. Aynen öyle. Aynen öyle abi. Ya o karanlığı yani saf kötülüğü görüyorsun değil mi yani?
Ve biz onu şey ha ha Ve biz onu, ben daha doğrusu ben o videoda dedim ki ya orası biraz zorlama değil mi dedim.
İnanılmaz bir şey.
Hayır abi, adam bunu düşünmüş yani.
Dahiyane.
Evet.
Dahiyane.
Evet, bu bölüme gelirsek. Yine her zamanki gibi bayıldığımız şeylerden biri olan bölümün sonunda olacak şeyi başta son noktasına gelinmiş halde
Hı hı. Ama bu sefer bu sefer hiç belli etmiyor bu sefer.
ben anladım. Nasıl anladım ama?
Yani hı hı.
Bin kere gördüğüm için anladım. Yani burası bir şeye bağlanacak belli ki dedim. Hatta daha izler izlemez
Hayır hayır. Mesela normalde açılışların o açılış anında bir fikrin oluyor. Mesela işte evi gösterirken en sonunda anlıyorsun ki ha Saul'un eviymiş. Açılışta anlıyorsun bunu yani.
Tamam bunu da ha bunu tabii bölümün başında anlayamam ama bunun bu bölümün sonunda bir şeye bağlanacağını nasıl anladım biliyor musun?
İşte bu bunda anlaşılmıyor. O, abi o zaten her bölümde bölümün sonuna bağlanıyor. O hiç ertelenmiyor ki.
Ha.
O hep oluyor zaten.
Evet, ne olduğunu tahmin etmek kolay değil, doğru. Yani mümkün değil hatta.
Ya normalde başında hani o açılışın sonunda açıklıyor mesela o mesela atıyorum karıncaları gösteriyor ya. O açılışın sonunda dondurmayı gösteriyor. Bunda yapmadı ama bunda tamamen şey ta sonuna kadar beklemiş.
Bu şey işte Breaking Bad'in ikinci sezonundaki habire gözü çıkmış ayıcık gösteriyordu ya her bölüm her bölüm her bölüm.
Hmm. Ama o her bölüm yapıyor. Bu sadece bu bölüme mahsus.
Yok demek istedim hani bu onu şimdi kompaktlaştırdılar ya Better Call Saul'da.
Evet. Hı.
Tek bölümde yapıyorlar artık.
Hı. Evet.
Gerek yok çünkü bir sezon boyunca bunu yapmaya.
Evet. Daha güzel böyle.
Ee, evet akıllandılar. Evet.
Diyorum abi ustalık eseri hep diyorum.
Evet, evet, evet. O yüzden de işte o ayakkabı bağcığı gibi bir şeydi bu işte.
Evet.
Ayakkabıların düşmesi gibi bir şeydi.
Bölüm bir kere yüreğimiz dağlandı. Ya benim dağlandı kardeşim. Ben Nacho'ya çok bağlanmıştım. Ya adamın da çok mükemmel oyunculuğu ve karakterin de harika yazımı sayesinde yani çok bizi yakalayan bir yerden, işte babadan, baba bağından dolayı bizi yakalayan bir yerden, Mike'ın da ona bağlanmasından dolayı bizi bağlıyor zaten. Dolayısıyla bağ- ben bayağı kederli, hüzünlü bir şekilde izledim.
Şimdi karışık mı gidelim, sırayla mı gidelim?
Yok şeyi söylemek için sırf anlatıyorum bunları.
Nacho'ya olan bir bölüm, yani Nacho'ya özel bir bölüm gibiydi diyorsun.
Nacho özel bir bölümdü ve yine hı hı.
Zaten dikkat ettin mi on yedi dakika sadece Nacho gösteriyor. İlk on yedi dakika. on altı on yedi dakika.
Tabii. Bu sefer ilk defa Saul'la Kim'in hikayesini hiç umursamıyoruz bu bölümde. Hiç umurumuzda olmuyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim ilk Saul'un gözüktüğü sahnede böyle oldum. Ha bu bunların dizisiydi değil mi lan oldum böyle.
Vallahi öyle oldu bir anda.
Ve bunu bilinçli yapmışlar.
Çok garip değil mi ya?
Bunu bilinçli yapmışlar.
E, e.
Sana bu hissiyatı vermek için öyle bir yazmış ki orayı.
Hmm.
Unutturuyor sana zaten. Unutuyorsun. Ha evet lan Saul'lar da vardı falan oluyorsun böyle. E, bu sezon ama.
Evet evet. Ki ama ki bayıldığımız, öldüğümüz karakterler bunlar hacı.
Evet. Nacho abi o arabayla bir yere gidemeyeceğini anlıyoruz bir kere.
Yani e, tabii. Bak orada bile bak ne kadar güzel bir şey var. Ee, Nacho arabadan inip koşturup saklanmaya yer aramıyor. Önce diyor ki ne yapsam iyi? Ha bekleyeyim, üstün gibiyim, hazırda bekleyeyim, sıkayım. Sonra beklerken, düşünürken yok abi bunlar beni tavrımar eder. Ben gideyim yer bulayım. Yani bunları gösteriyor adam sana.
Evet. Miramar haritasında P U B G oynamaya devam bu arada.
Evet. <chuckles> Evet.
Tekerlerine sıktıkları için çok hızlı ilerleyememiş. Araçtan inmesi de iyi, patlardı öbür tarafta başka bir tarasaydı.
Hı. Hı hı. E tabi burada bir şan- şansı var ama Nacho'nun, onu kabul edelim.
Sonra tabii terk edilmiş bir şey buluyor. İçine giriyor tanker.
Tanker buluyor.
Ama bak dizi yine zeki taklidi yapmıyor. Dizi zaten zeki.
Evet.
Sen o ikizlerin orada o tankere bakmasa gitse senle ben yemin ederim şu videoda şey derdik. Ya bu herifler böyle aptal değil ki lan.
Söverdim abi. Net söverdim. Evet evet aynen öyle.
Bir tane şey var etrafta. Araba orada durmuş. İkizler sadece ruh hastası. Aptal değiller. Gider ona bakar diyoruz yani, tamam mı?
Tabii canım. Sa- Aptallıkla da alakası yok. Bunlar aynı zamanda avcı, kral avcı.
Hı.
Bunlar anasını ağlatır ortalığın.
Aynen. Aynen.
Zekayla da alakası yok bunun yani.
Hayır, aptal da değiller o anlamda söylüyorum. Yani onu düşünemeyecek kadar man kafa herifler değiller.
Ya, e, tabii canım. Onu.
Sen ben biliyoruz bunu. Ki bunlar yan karakter olmasına rağmen hani biz Breaking Bad'den beri bunları artık nasıl bildiysek bil Heh, biliyoruz ne yapacaklarını.
Hı hı. Tek kelime etmemelerine rağmen. Tabii.
Ve Nacho da biliyor. Sen biliyorsun ama Nacho da biliyor.
Hı hı.
Nacho şansını dinliyor. Orada bir şansı var.
Ya
Yağın içine giriyor işte. Hani o bir şans.
yani çok şükür oraya girebileceği kadar bir şeyi var.
Ha.
Bir de eğim var yani onlar hep şans.
Evet.
Ama yani zaten girmeseydi bulurdu onu.
Zaten inanmıyor.
Yani
İlk önce bir bak yani oradan seslenince gidiyor.
tabii tabii. Hmm, evet.
Halbuki hemen ha burada değilmiş lan deyip devam etmiyor.
Tabii tabii iyice şey yani tam bir avcı.
Şüpheleniyor, devam ediyor.
Hı.
Aha.
Ama Nacho tabii orada kusursuz bir iş çıkarıyor yani hiç iz bırakmadan giriyor hakikaten.
Sonra Nacho işte bir üstünü başını temizlemek için bir yere uğruyor.
Sonra kalbimize dokunan bir sahne izliyoruz değil mi kral yine?
Şimdi
E, Nacho babasıyla konuşuyor orada.
ha konuşuyor da ondan önce bir şey söyleyeceğim. O güzeldi. Onu zaten konuşalım.
Hmm.
Nacho'nun bütün pisliklerin içinde olmasına rağmen hala iyi bir insan olduğunu nasıl anlıyoruz?
Hmm.
Orada adam kafasına sıkıp devam eder Lalo olsa mesela.
Tabii, aynen öyle.
O ne diyor? Para vereyim diyor.
Evet.
Ya oğlum senin para ihtiyacın var lan. Manyak mısın sen?
Hı hı.
Kaçaksın yani. Ama adam ben adam şunu yani şunu bence senaristler şunu demeye çalışıyor.
Hı hı.
Nacho artık ölümü pahasına iyi bir insan olmayı seçti. Bu pislikleri bıraktı.
Evet.
Son günlere bile olsa iyi bir insan olarak yaşayacak. Sonra dediğin gibi işte babasını arıyor. Ya biz zaten orada aslında ya anlamalıymışız hani bölümün sonunda ne olacağını.
Hı hı.
Çünkü
Yo, çok ben hani Nacho'yu zaten yani belliydi ya. Bölüm izlerken bile.
ben hiç tahmin etmedim ya. Yani şöyle ölünce şaşırmadım ama e, ben bir şekilde hani Mike bir plan yaptı.
Yok yok. Hı hı.
Onu da kurtaracak sandım. Anladın mı?
Yok. Hı.
Öyle bir şey değilmiş meğersem. Sonra babasıyla konuşuyor ve işte hani vedalaşıyorlar.
Ee,
Babası işte oğlum bir şey diyor musun falan filan.
Tabii vedalaşıyorlar.
Aslında farkında bile değil oğlunun. Son son.
Ve tam bir baba oğul konuşması değil mi? Yani sen de aynı durumda olsan.
Evet. Babası da dünyanın en iyi insanı ya.
Evet ya, babası çok. Ve o
Sende de oldu mu? Kendi babanla konuşuyormuş hissiyatı hissettin mi?
Tabii ki. Hep diyorum yani o kadar düzgün bir yazım ki.
Ya bunu nasıl yapıyorlar oğlum? Ben de öyle oldum ya.
E düşün ya, Allah'ın Meksikalısı ve Am- Amerikalı bir yazar Meksikalı'yı anlatıyor ve ben ben de bu duruma düşsem ve o an son konuşmamı babamla yapıyorsam ben de böyle konuşurdum galiba gibi bir s- oraya şey yazmışlar yani.
Ha ben öyle değil de şöyle düşündüm. Böyle bir şey başıma gelse ben babamla nasıl konuşurdum?
Hmm.
Mesela başıma gelen bütün her şeyi anlatır mıydım bir anda dayanamayıp artık bütün şeyimi boşaltıp, anladın mı?
Yok abi. Mümkün değil.
Çünkü
Mümkün değil. Orada çünkü öleceğini biliyor Nacho.
hayır öyle değil yani. Bir an kontrolü kaybedip baba ne olur yardım et falan diye bir şeyler demeye başlayabilirsin.
Yok abi ne?
İçin hani içgüdüsel olarak diyorum. O adam için söylemiyorum yani, sen ben biz biri bunu yapabilir yani.
Yok işte ama o artık. Biz de bilirdik ama canım. Yani işin bu kadar içinde olsak biz de bilirdik. Yani babamızı bulaştırmamak istiyorsak yine bir şey yansıtmayacağız.
Babası biliyor oğlum zaten. Babası zaten dedi onu çık bu işlerden diye.
Hayır abi, babasına öyle dese o telefonda babası gider ortalığı ayağa kaldırır yani Fring'i.
Ha evet doğru.
O da öl- öldürmek zorunda kalırlar yani. O yüzden.
Sonra Mike'ı arıyor ve biz on yedi dakika boyunca meğersem son Mike onu bir önceki bölümde aradığı telefona bağlanması da çok güzeldi.
Evet. Hmm. Evet.
Ve ucuca eklenmemiş. O belli ki oraya zaten yazılmış. Sonra o noktaya kadar nasıl gelindi gibi bir şey yapmış.
Hı hı. Tabii.
Ve dizi bunu hadi bakalım flashback üç gün önce falan gibi salak salak şeyler yapmıyor yani.
Tabii. Mesela geçen bölümde sanki bir curcunadaymış ve Nacho'nun planı varmış da orada bir şekilde Mike'a ulaşmış ve Fringe'de konuşmak istiyormuş. Bir plan söyleyecekmiş gibi zannediyorsun. Bu bölümde ama işin aslı ortaya çıkıyor. Nasıl bir ruh halinde, nasıl bir psikolojide olduğunu izleyerek görüyorsun.
Hı hı. Ee, sonra orada işte şey konuşuyorlar. Çok bir ileri gidiyoruz. İşte şey falan. Orası çok önemli. Orası biraz yani devam ediyor.
Hmm.
Bunlar yine bir şeylerin peşinde falan diye.
Tabii tabii.
Büyük ihtimal onu da bir sonraki bölüm hani göreceğiz.
Ya aslında orada geeklik yapıp durdurup tek tek yazılarda ne yazıyor falan diye kontrol etmedim. Yani o manyaklığa girmedim.
Yine anlayamazsın ki bence.
Ama kes yok, en azından şey vardır.
Yani
Ne deniyor ona?
foreshadowing.
Ha, foreshadowing, en azından foreshadowing'lik bir şey koymuştur bence gibi geliyor bana o tabloya ama uğraşmadım.
Hmm. Ha vardır. İlla ki vardır.
Uğraşmadım.
Ee, sonra kim Şeye gidiyor.
Hı.
Daha doğrusu Saul'la Kim adliyeye gidiyor. Kim orada savcıya bir şeyler veriyor.
Evet, o teklif veriyor aynen.
Evet.
Önemli nokta o orada.
Hı hı. Sonra
Savcı yalnız çok ikna edici konuşuyor, onu da söylemem lazım.
ha şimdi evet yanına çağırıyor. Bak diyor bu Lalo. Bu da Jorge bilmem ne. Bu adam diyor uyuşturucu karteli.
Orada Saul'u nasıl t tanıdığı ve onu sö ikna etmek için onu söylemesi.
Ha. Evet onu diyor yani senin kocan böyle gıcık bir tip olsa da insan olduğunu düşünüyorum ben diyor.
Hıı.
Yani öyle kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum.
Aslında ş şeyin tam aksini, şeyin göremediğini görüyor. Chuck'ın göremediğini görüyor aslında Saul'da. Kadın tam olarak ve Kim de tabii. Yani Chuck tam tersini düşünüyor ya. Yani ne kadar, eee, zeki olursa olsun, ne olursa olsun bunun içinde o avukatlık yok, o vicdan yok. Anladın mı?
Hı hı. Ama işte o da şey çocukluğundan gelen bir travma aslında işte.
Düşünüyor. Tabii.
Orada bu bölümde iki kere olan bir şey var. İlki bu sahnede Kim'in yani Kim Wexler karakterinin nasıl bir durumun içinde olduğunu başka bir karaktere söylettiriyor.
Hımm.
Ve o karakter aslında kimin nasıl bir durumun olduğunu içinde olduğunu da bilmiyor yani, tamam mı?
Evet.
Şu anlamda söylüyorum. Yani nereden bilsin onların zaten kartelin içinde olduğunu, anladın mı?
Hayır, şeyi biliyor sadece yani o Nacho'dan itibaren aşamayı gördüğü için savcı, yani bu belli ki istemeden bulaşmış olayını anlıyor.
Ha. Şunu demeye çalışıyorum.
Hı hı.
Evet istemeden ama aslında istemeden değil ya. İstese baştan yapmayabilirdi e, Saul.
Hı. E, doğru, yüz bine tav oluyor biraz öyle bir durum.
Ha, şunu demeye çalışıyorum.
Hı.
Kendi zaten bölüm yani dizinin başından beri Saul her zaman karanlık tarafa istemeden oldu bahanesiyle gayet de isteyerek gidiyor ki bence Walter White'ın hikayesiyle bana sorarsan Saul'un hikayesi aynı zaten.
Evet. Hı. Değil mi? Değil mi?
Sonra işte Kim orada aslında içinde çok kısa bir süre vicdan muhasebesi yapıyor. Yani diyor ya yirmi iki yaşında bir çocuğu öldürdü ka- şeyle değer mi falan yapıyor ya böyle kadın.
Evet. Hayır zaten, eee, damarını yakalıyor orada ç kelimesiyle. "Doğru olan bu."
Heh, aynen.
diyor. O özellikle bir de üstüne basmışlar onun.
Ki herkes de biliyor zaten.
O
Aynen öyle. Sonra işte Lalo'nun öldüğünü öğreniyor Kim ama orada tabii içinde ben zaten Kim'in altıncı sezonda geldiği nokta işte yani karanlık tarafa mı aslında o sahne Saul için değil bayağı Kim için yani.
Hımm.
Karanlık tarafa mı geçeceksin yoksa bütün hayatın boyunca bildiğin doğrulardan mı devam edeceksin diye.
Hımm.
Ama bunu o kadar güzel yapıyor ki yani hiç gözüne sokmadan ve hikayenin içinde olan bir olayı ortaya koyarak yapıyor.
Hımm.
Ee, sonra ha sonra ne oluyor? Howard bir yere yemeğe gidiyor. Hep yemeğe gittiği yere.
Hımm.
Arabayı bir tane işte ne onun adı?
Hı hı. Ana anahtar değişimi oluyor.
Valeye veriyor. Aynen.
Hı hı.
Ve dünyanın en mükemmel yan karakterlerinden biri olan Huell Reis'i.
Evet. Hü.
Yalnız geçen bölüm çağırdım onu farkındaysan ve geldi.
Evet, evet, çağırdı.
<laughs> Ondan sonra adı, çocuğa çarpınca biz zaten direkt anladık.
Aynen öyle oldu. <chuckles>
yirmi bin kere aynı hareketi yaptığı için.
Hımm.
Ee, bu birine çarpıyorsa şey bekliyorum ben bir sonraki bölümlerde. Birine çarpacak adam bütün kıyafetler öbür tarafa gitmiş olacak.
<chuckles> Evet.
Hiçbir şey kalmamış üstüne değil mi?
Çıplak gidiyormuş, değil mi?
Ve fark etmeyecek böyle aa falan diye.
Fark etmeyecek, evet.
Ah, kıyafetlerim falan olacak. Sonra ama orada müthiş bir e, edit var, bir montaj var. İşte çocuk diyor ki yani bir dakika şey, bir dakikam var diyor, bak seni sıkıştırmak için söylemiyorum ama diyor adam işte bir anlam uğraşıyor.
Hımm. A! Çok güzel. Hakikaten çok güzel o ya. Hımm.
İşte o ha, kat inerken şey iniyor falan.
Katlar inerken. Evet. Hı hı.
Çok güzeldi orası.
Hımm.
Ondan sonra oraya bırakıyor.
Hımm.
Bu bölümde iki kere oldu dediğim şeylerden biri de Kim orada vicdan muhasebesi olurken burada da hiç ummadığımız bir karakter bir soru soruyor.
Hımm.
Diyor ki ya bir soru soracağım sana ama diyor.
Evet.
Sence biraz diyor yani kişisel diyor, kusura bakma diyor ama sorabilir miyim sonra. Sen diyor avukatsın, iyi para kazanıyorsun değil mi diyor.
Hımm.
Karın da avukat diyor. Evet. Temiz yani. Legit para yani şey yasal para kazanıyorsunuz diyor. Hem de temiz para kazanıyorsunuz.
Hı hı.
Niye yapıyorsun ya bu işleri diyor ya.
Hımm.
Ve bugüne kadar ona bu soruyu soran neredeyse kimse yok.
Evet.
Ve Saul'un bu soruyu duyup da terslemeyeceği tek adam olabilir.
Ama yine palavra sıkıyor diyelim.
Tabii kesinlikle palavra sıkıyor ama şu anlamda söylüyorum.
Yani evet. Hı hı.
Yani başkası olsa ya herkes işine baksın falan derdi. Hugh'la böyle
Gerçi şey de sormuştu. Davis David and, eee, May'in şeyi de.
ya o sordu da ona mesela onu kale bile almadı. Buna gerçekten hesapta hani hep biz de hayatımızda yaparız ya bunu.
Evet, işte onu almadı.
Gerçek Evet, gerçek cevabı içimizde biliriz ama karşıya kendi vicdanımızı söylediğimiz yalanları söyleriz.
Nazikçe geçiştirdi bunu. Hı hı. Evet.
Orada işte dediğin gibi Saul ya wow yapıyor. Yok bunu bu bizim diyor master şey mi bir şey falan kendine şey yapıyor. Yoksa yaptığının yanlış olduğunun, boş bir şey olduğunun, hiçbir işe yaramayacak bir şey olduğunun hepsi farkında yani.
Hı hı.
Ama ben bu sahneyi çok sevdim. Yani bu sahne hiç beklemedim.
Tabii.
Huell gibi bir karakter niye sorsun lan böyle bir şey falan. Hani
Yani anlıyorum ben ama tabii niye sorduğunu.
aynen.
E çünkü yani s- e, öyle bir imkanı yok bunların. Bu yan kesicilerin, dolandırıcıların bu işleri yapma sebepleri aslında onlar da legit para kazansalar kazanırlar. Yani kaz- şöyle yani öyle bir imkanları olsa ona yönelirler. Hani uğraşmazlar bu deptebeyle. O yüzden şaşırıp hani e, soruyor.
Aynen.
Soru.
Sonra evde buluşuyor kimle? Saul ve Saul'a diyor ki yani Jimmy'ye işte Lalo ölmüş haberin olsun.
Hı hı.
Tema olarak yani özet olarak şu işte Lalo ölmesine rağmen hala bu işlere devam edecek misin? Yoksa artık bırakıyor musun?
Hı.
Diyor.
Hı.
Orada böyle Saul böyle düşünüyor. Sahne geçiyor.
Ya orada aslında kim ne istiyor onu anlamaya çalışıyor Saul. Çünkü Saul'a kalsa e, bu konuda hiçbir şey yapmaz. Geçer gider. Ama kimin istediği önemli olduğu için onun için onun isteğini yapmak istiyor. Bütün amacı o. Ondan durmadan o sahnene dikkat et. Sen ne düşünüyorsun falan diye sorup sorup duruyor.
Hı hı.
O yüzden ona uyup bir şeyler yapabilir ve Lalo bunu görünce yani şey olabilir. Ortalık karışabilir.
Şimdi evet bir de Lalo'nun ölmediğini kimse bilmiyor.
Hakikaten. Hı. Tabii.
Bir tek amcaları biliyor işte şey Hector.
Ki bunları takip ediyor zaten ki Lalo değil o. Ee, çünkü önümüzdeki bir fragmana baktım. Ee, bir sonraki bölümü. Kim takip edene sen beni niye takip ediyorsun diye soruyor.
Evet evet. O büyük ihtimalle birinin yolladığı biri ya.
Evet, birinin adamı.
Bu konuda yalnız bir şey atladım bu arada. Sen başta söylediğin şeyi konuşmadık. O da şey Nacho'nun işte <laughs> Nacho'yu Adamı <laughs> şasede getirmişler.
Evet ya.
<laughs> Meksika'dan Amerika'da şaseyle gelmiş ya.
Koymuşlar oraya şeyleri işte, o o oksijen şeyini, tüpünü bilmem neyi.
Ha ya. Adam çekmediği kalmadı ya.
Ki Daha ne bir de işte hakikaten
Bir, bir şey eksik yani, bir Afganistan'da bir tane eleman, hani dalga geçerek söylemiyorum yanlış anlamayın ama aklıma öyle şeyler geldi. Kanada tutunup uçakla gitmeye çalışıp düştü ya.
Hı.
Ya bir onu yaşamadı yani.
Hımm.
Bir o kaldı artık.
Yalnız yani Fring nasıl kâbus gibi çöktü Nacho'nun hayatına. Bu bu hale gelmesinin tek sebebi Fring biliyorsun değil mi? Normal bir şey gangster hayatı vardı adamın. Çok stabil, düzgün, kendini koruyan gangster bir hayatı vardı yani. Takılıyordu o. Yani kendi iş bili iş bilir bir eleman olarak hep takılacaktı yani polise yakalanmadıktan sonra.
Yani evet, Fring karışmasa şeyi Hector'u yok Hector'u eleyip eleyip uzayacaktı zaten. İlacı o halletti ya zaten. Hatta bunun adamlarını öldürüp bunu canlı bırakıyor ya.
He.
Bir tane Mabel Matiz saçlı bir eleman vardı. Onu böyle poşetle <laughs> falan diye boğuyorlardı falan.
Doğru, doğru. Tamam.
Neyse, iğrenç.
Tamam, tamam.
Ha şeye gelirsek final bölümümüze geliyoruz. Benim altını çizmek istediğim bir şey var.
Hı hı.
Normal şartlarda bir şey de izlesek, oğlum ne sıkıcı bir şey izletiyor lan bize bu diyeceğimiz sahneler bu dizide sıkmıyor arkadaş.
Hımm. Tabii. Ama önemli o çünkü.
Yok.
Önemli oradaki his. O yüzden gösteriyor adam.
Evet yani.
Rastgele göstermiyor ki.
Evet, evet. Ve bel, Allah bilir neler kaçırıyoruz bu arada izlerken hani.
Orada herkes Ya abi o o anı düşünsene yani. Orada ölümüne giden bir adamın psikolojisi orada duruyor. Adam her şeyin farkında. Ölecek orada bir de kuru kuru da hani idam sehpasına gitmiyor bir de. Bir de rol yapması lazım. Yedirmesi lazım bir de yani. Yani böyle saçma s iğren
Ama işte işte Gustavo'yu gösteriyor. Gustavo o donuk buz, buz gibi adamın nasıl tırstığını görüyorsun.
Tabii.
Lan ya, ya, o, ya orada bir anda öterse diye.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tabii onu da sonradan anlıyorsun bu arada.
Mike
O sahnede de anlamıyorsun aslında.
Tabii, sonradan anlıyorsun.
Mike'ın lan
Mike, eee, kaybedi bağlandığı birini, değer verdiği birini kaybedeceği için olan bütün rahatsızlığını hissediyorsun.
o zaten biliyor neyin nereye varacağını, çok net biliyor yani.
Ve o ortamda şeyi bile hissediyorsun işte Fring'in adamı da var orada ruhsuz, eee, bu kadar insanlar bir şeyler hissederken orada kaskatı bir görev adamı da var.
Ya hiç umurunda değil yani.
Tamam mı?
Sıfır, sıfır insanlık yani.
Hiç umurunda değil. O kamyonun içinde.
Ve ve yani hani İran filmleriyle falan dalga geçmek şey derler ya. Ya beş dakika araba kullanıyor, ne anlatıyorsun kardeşim falan diye.
Hımm.
O geldi aklıma. Ulan İran filmi olunca eleştiriliyor ama bunu bayıla bayıla izliyoruz falan.
Hı hı.
Ama işte demek ki o ritmi ve e, şeyi çok iyi tutuyor, tonu.
Çok iyi tutuyor, evet.
Sonra işte bizim Nacho'yu getiriyorlar. Diyorlar ki ne oldu anlat bilmem ne. Şeyi de getirmişler lan adamı. Salamanca'yı. Öyle kol çıkabiliyor musun öyle oradan?
Tabii. Ya niye ikizler alıp gelirse niye çıkmaz?
Gerçi zaten Breaking Bad'de Tuco'nun yanında duruyordu o. Orada değildi ki.
Tabii, tabii canım.
Doğru doğru.
Tabii doğru.
Sonra işte diyorlar buna niye yaptın? Ne yaptın? Anlat. İşte Bolsa.
Hı hı.
Bu arada geçen bölüm ismini hatırlayamadığım adam. Bolsa. E, üçüncü adam var ya.
Hı. Hı. Yalnız her şeyi o kadar düzgün yapıyor ki Nacho. Adamların aklında hiç şey bile kalmıyor biliyor musun?
Şüphe kalmıyor değil mi?
Şüphe kalmıyor. Hı.
Orada işte ya bu, bu burayı mesela konuşacak bir şey yok. Şöyle o sahne zaten kendi başına yetiyor ya. Yani konuşacak bir şey ne konuşacaksın yani?
Tabii.
Nacho yani bu adamın adını unuttum. Michael Mando muydu? Yani onun oyunculuğunun hakikaten ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu artık hep.
Hı hı. Ama orada senaryo dehası da var. Yani o yazım oradaki yani onlar da senaryoda vardır mesela işte giderken ikizlerden korkuyormuş gibi hamle yapacaksın mesela. Tamam mı? Ölümüne gittiğini bildiğin halde.
Hı hı.
Hamle yapacaksın. Mesela bunların hepsi vardır gibi geliyor bana senaryoda. Hani sadece oyunculukta yoktur herhalde.
Hayır, hayır. O sahnenin kendisi diyorum o kadar yani kendi kendini anlatan o kadar e, kendi içinde yeterli bir sahne ki.
Tabii tabii.
Ya bunu ö- övmeye bile gerek yok, anladın mı?
Evet.
Bu zaten kendi kendine övülecek durumda öyle bir sahne. Ama sen mesela tahmin etmişsin ama ben bir şekilde kaçacak diye düşündüm açıkçası.
Tabii ki canım. Yok hacı. Yani geçen bölümde de dediğim gibi Nacho'nun ölmemesi mümkün değil yani bu şey.
Evet. Yok bu bölümde hani ölmez belki diye düşündüm.
Ya benim bu bölüm şöyle işte artık on yedi dakikalık bir giriş falan görünce yani tamam dedim artık yani gidiyor emmoğlu.
Orada adamın kafasına silah dayayınca ben e, tamam ya kendi kafasına sıkacak belli falan. Orada dedim ben.
Tabii.
Yoksa bir yani bir manası yok. O çünkü orada şeyi düşünüyor. Ulan ben şimdi bunları sıksam etsem gider babamı vururlar kesin. Ben kendimi yok edeyim bitsin bu iş diye.
Hı hı. Hayır orada ölümünü seçiyor aslında yani orada nasıl öleceğini de bilmiyor.
Hı hı.
Kim bilir nasıl sıkacaklarını. Tak diye sıkmaya da bilirler veya e, yani
Ha gider ayak birilerini de vurabilirdi ya o manada söylüyorum. Gus'a sıksa ne olacak yani?
ha, e,
Ya da ne bileyim işte Salamanca'ya sıksa ne olacak yani?
ama Gus'a sıksa babası ölür. Yani çok net.
Ha işte onu diyorum yani.
Tabii.
E, nefreti üstüne çekti. Gus'ın üzerine Gus, bir de bak bir şey daha var.
Hı hı.
Nacho'nun nasıl e, mert bir adam olduğunu da görüyoruz.
Çok mert ya. Çok mert bu.
Orada ötecek dedim ben yani.
Ölümünde gördük.
Orada ötecek.
Yok abi ötülür mü? Ne anlam var yoksa?
Yok Fring.
Oraya gitmesinin bir anlamı yok çünkü.
Hayır böyle çok sinirliydi ya.
O şöyle bir şey. O artık boşalıyor ölüm anında. Tamam mı Nacho? Ölüm anında boşalıyor.
Hayır Gus Fring'i de satmıyor o anlamda söylüyorum. Hani e, bunu, bundan mı şüpheleniyorsunuz diyor ya.
Satmıyor ama Gus
Ulan bu kim lan tavuk adam falan diyor ya.
Hayır ama Gus Fring'in kendi anlaması için aslında yani söylemeden Salamanca'ya yaptığını ona bakarak yapıyor sadece. O anlık tırstırıyor ya Gus'ı.
Hı hı hı.
O aslında Salamanca'ya yaptığı şey gibi, boşalma gibi bir o hissi verdim. Al anasını satayım. Senden de gider ayak.
Evet intikamını almış oldu.
Sen de bunu al. Ee, Salamanca'yı zaten direkt ona Eee, direkt bütün içini şey yaptı. Ki bu inanmaları için de daha güzel oldu zaten öyle yapması.
Evet, evet, evet.
Ve çok mert bir şekilde, yani kendi elleriyle artık, kendi şartlarıyla öldü. Helal olsun.
Sonra ee, Salamanca'yı getiriyorlar.
Eee,
Bir de ölüsüne sıktırtıyorlar orada pat pat pat.
O da tam işte ya. Ya dizide hep diyorum ya, bu Better Call Saul'da en çok övdüğümüz şey. Bütün karakterler yani sanki kendi kendini yazıyor gibi yani. Vince'le Peter yazmıyor da tam o mesela sahnede senaryoya Salamanca'nın kendisi gelmiş böyle. Burada ben bunu yaparım.
Dur lan ben sıkacağım falan demiş değil mi?
Burada ben bunu yaparım diye yazdırmış, dönmüş gibi bir hali var yani. Benim elime verseler şunu, elimdeki dokümanı ve buraya yaz bu sahneyi deseler, kurup kurabileceğim maksimum en mükemmel nasıl olabilir diye düşünürsem ki halinden daha mükemmel bir şey yazabiliyor her zaman.
Hı hı.
Yani bunu ve yani bu sadece bir sahne değil abi. Düz-, dizinin her anında bunu yapabiliyor ya. Benim şok olduğum kısım bu ya.
Evet.
Her, her anında dizinin.
Evet. Yani şey e, mesela Breaking Bad'de bence bu dediğin bu kadar iyi değildi.
Değildi evet. Bet-, bu, bunda Hı hı, evet.
Bu kadar iyi değildi. Bu hepten artık hani diyoruz ya, yani süreci sevdirmenin sebebi de bu bence zaten.
Hı.
İki tarafı da hissedebilmen.
Hı.
Ve bölüm nasıl bitiyor? Bu da çok güzel.
Hı.
Resmen işten eve, hani mesai bitti artık evimize dönüyoruz bugünkü paydos der gibi tüfeğini alıp yürüye yürüye aheste aheste devam ediyor.
Evet. Aynen öyle. E, bitkin. Bitkin bir şekilde yürüyor.
Evet.
Yani o gün çok kötü geçti çünkü hakikaten.
Evet ama yani o böyle onun için, yani Mike karakteri için standart bir gün geçti hissiyatını da veriyor sana yani. Halbuki orada bir insan öldü bitti orada yani, o bir genç bir insan öldü.
Evet.
Yani onun değer verdiği de bir öldü.
Ya standart bir gün değil tabii Mike için de. Yani sadece bir iş günü bitti manası.
O anlamda söylüyorum işte. Ha.
Ama iş günü, en kötü iş günü bitti. Öyle diyelim. Şeyde de kapatalım yani. Biraz da bu Nacho'nun hikayesi şey değil mi yani günün sonunda? Babanızın sözünü dinleyin kardeşim ya. Babanızın istediği gibi bir hayat yaşayın kardeşim.
Evet, polise gitseydi baştan hiçbir sıkıntı olmayacaktı.
Yani hayır, gün başında
Hapiste şişlerlerdi gerçi. Yine kurtulamazdı.
Yok canım, hiç atılmasaydı yani bu işlere babası. Hep yanımda, gel yanımda çalış.
Ha.
Gel yanımda çalış ve huzurlu bir hayatımız olsun derdinde ya babası. Ve hakikaten öyle ya.
Evet.
Ya hakikaten öyle. Ve babası da son derece huzurlu bir adam. Ve onu
Babasına da bir spin-off çekerler mi?
<laughs> Ya kral onu bile o kadar iyi yapar ki biz böyle bütün gün şeyi ütülemesini bile izleyebiliriz.
Değil mi?
İzletir yani Vince abi.
Yani kaplıyor değil mi?
<chuckles>
Bir bölüm boyunca şey kaplıyor. Deri kaplıyor, koltuk falan kaplıyor.
<chuckles> Aynen.
Evet hacım, bir bölüm daha bitti. Güzel bir bölüm.
Değdi.
Filler bir bölüm ama güzel bir bölüm bence.
Bölüm harika. Nasıl filler oğlum ya? Böyle filler mi olur?
Şöyle filler yani Finali hayır, hayır tabii ki değil canım.
Nacho'nun hikayesi bitiyor abi.
O anlamda söylemedim. Ya bunların olması lazımdı ya finale gitmek için. O anlamda artık kilometre taşı diyelim, filler demeyelim de.
E, evet. Hah, bir de onu onu diyecektim bir de. Eee, Nacho'nun hikayesi üçüncü bölümden bitti kral.
Evet ya. Ona çok şaşırdım ben ya.
Hayır, bu beni ekstra gaza getirdi. Demek ki neler izleyeceğiz moduna girdim ben yani.
Hmm.
Böyle olmasın.
İnşallah güzel biter.
İnşallah hani düşündüğüm gibidir. Ama genelde de öyle oluyor. Düşündüğümüz gibi oluyor.
Evet. Ya ikide iki yaptı. El Camino da güzel bitti bence.
Eee, ya bu bitmesi gerektiği gibi. İnsanlar ona coşmadı hiç ama o olması gerektiği gibi ol-, olan bir senaryo.
Ben çok beğenmiştim valla şahsen.
Ben de çok, eee, mutlu olmuştum.
Ben çünkü onu bekliyordum. Vince Gilligan'dan beklediğim şey oydu zaten yani. O tarz bir şeydi.
Hı.
Yani Jesse'in bu hikayede yaşamayı tek hak eden zaten karakter herhalde Jesse yani.
Hı hı. Evet. Tabii, aynen öyle.
Evet. Sizce bu hikayede yaşamayı hak eden karakter kim?
Ama ben sonunda
Jesse mi? Saul mu? mister White mı? Tuco mu? Yoksa Nacho'nun babası mı?
Bir de o, o, onlar gelecek daha.
Nacho'nun babası mı? Sizce, sizce. Başka aklıma bir şey soru gel. Sizce bu Jesse ve
Hu, Huel mi? Değil mi?
Ha, Huell. Huell'un spin-off'u gelir mi?
Yok.
Acaba o, o orada tek mekan bir dizi izler miyiz? <laughs> Bence çok güzel olabilir bu bölümden sonra.
Huel'ün spin-off'u harika olur biliyor musun?
<laughs> İyice, iyice ikna oldum yani.
Böyle yeni yeni dolandırıcı karakterlerin izlediğimiz böyle bir spin-off düşünsene.
Evet, olabilir.
<laughs> Muazzam olur.
Hiç, hiç bitmiyor Breaking Bad evreni.
<laughs>
Yorumlarınızı gerçekten bekliyoruz. Ciddi ciddi bekliyoruz. Çünkü fikirleriniz bizi ha burayı hiç görmemişiz lan dedirtten şöyle çok şey oldu. Konuşamıyorum, saat üç olduğu için.
Yani şunu net söyleyeyim, bu bölümde yok bence, onu söyleyeyim. Bence her şeyi konuştuk.
Yani göreceğiz.
Göreceğiz.
Eğer bizim görmediğimiz bir şey varsa e, lütfen sonuna, yorumunuzun sonuna büyük harflerle ne oldu falan yazın.
Yazıyormuş bir de biri destan.
Biz orada ne demek istediğinizi anlarız. Hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar artık ne zaman izliyorsanız.